Merhabalar efendim. Seferilik yani yolculuk. Tam İlmihal Saadet-i Ebediye kitabında bu konuda çok güzel, geniş açıklamalar var. Seferilik konusunda altı tane önemli husus var efendim. Altı önemli konu. Birincisi vatanı asli, vatanı ikamet, vatanı sükna ne demek? Vatan üç türlüdür. Bu üçü ne demek? İkincisi seferilik mesafesi Hanefi mezhebinde yüz dört kilometre, Maliki'de ve Şafii'de ise seksen kilometre. Mezhep taklidi yapanlar, yani herhangi bir sebepten dolayı Maliki mezhebini ya da Şafii mezhebini taklit edenler bu mesafe konusunda neye dikkat edecekler? Üçüncü husus, seferilik süresi giriş ve çıkış günleri hariç olmak üzere Maliki'de üç gün seferi, dört gün kalırsa mukim olur. Hanefi'de ise on dört gün seferi, on beş gün kalırsa mukim olur efendim. Dördüncü husus, seferi olanın yani yolcu olanın cemaatle namaz kılmasında nelere dikkat edecek? Beşincisi, seferi olan kurban keserken neye dikkat edecek? Altıncı husus ise seferde namazların kısaltılması nasıl olacak? Şimdi üç türlü vatan var. Üç. Birincisi vatanı asli. Bir insanın doğup büyüdüğü ya da sonra evlendiği yer vatanı aslisidir. Bundan sonra da hep daima kalmak niyetiyle yerleşmeye niyet ettiği yerde vatanı asli olur. Burayı değiştirip de temelli kalmak üzere başka bir yere giderse vatanı asli orası olur. O zaman göçtüğü yer vatanı asli olur. İkincisi vatanı ikamet. Vatanı ikamet demek on beş gün ya da daha çok kalıp sonra çıkmaya niyet edilen yer demektir Hanefi mezhebinde. Üçüncüsü vatanı sükna, insanın yolculuk esnasında uğradığı yerler olup on beş günden az kalmak için niyet edilen yahut bugün yarın çıkarım diyerek uzun müddet oturulan yerler ise vatanı süknadır. Hoşça kalınız efendim.